Arkadaşlar merhabalar. Ee, burası Özvatan Devlet Hastanesi. Ee, bir aşağı akıntıya geldik. Kaçağımızı e, komple genel olarak bir taradık. Kaçağımız arkadaşlar burada tam şurada kaçağımızın olduğu yer. Tam şurada musluğun arka tarafına denk geliyor. Şöyle kamerada göstereyim ben kaçağımızı. Soğuk su hattında kaçağımız. Tam şurada arkadaşlar kaçağımız. E, şimdi buraya açacağız arkadaşlar. Kaçağımız tam burada e, noktalar çıkacak. Arkadaşlar demin kaçan yerimiz. Kaçağımı şöyle göstereyim ben hemen. Tam burası üç yıldan beri aşağı akıyormuş buranın suyu. Bakın damlıyor. Tabi burayı az bir şey açınca kaçak piyasaya çıktı. Yalnız içinden komple su bu şekilde gidiyormuş aşağıya. Arkadaşlar.